İlişkide yaşadığım tartışmayı nasıl daha kötü hale getirebilirim diyorsanız bu kutu bunun cevabı için burada. 1 numara. Eski defterleri açarsın. Eski defterleri açtığında partnerin hangi birine cevap vereceğini şaşırır ve konu çözülmeden uzayıp gider. Ama bunun tam tersini istiyorsan konuyu netleştir. 2 numara. Suçlayıcı kelimeler kullanırsın. Sen şöylesin, sen geçmişte de bunu yaptın, sen hep böyle davranıyorsun gibi. Ve karşındaki hangi birine cevap vereceğini bilemediği için yine tartışma daha kötü bir yere gider. Ama tam tersini istiyorsan ben böyle hissettim, ben incindim, ben kırıldım diye konuş. 3 numara. Keskin sirke füne zarar. Öfkeyle kalkıp zararla oturursun. Öfkeyle partnerine kırıcı sözler kullanırsın. O da bunları unutmaz ve kırgınlığınız büyür gider. Ama tam tersini istiyorsan öfkeli olduğunda konuşmamaya özen gösterirsin. 4 numara. Sadece karşındakinden çözümü bekler, kendin hiçbir şey yapmazsın. Ama tam tersini istiyorsan sorun iki kişilikse çözümün de iki kişilik olduğunun farkına varırsın. Peki sen tartışmalarda hangi tarafta olmayı tercih ediyorsun?